Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizin çok merak ettiğiniz bir konuyla karşınızdayım. Bu konu sayısal mantık, sözel mantık soruları nasıl çözülür? Nasıl bunları fullleyebilirim? Çünkü sınavda hatırı sayılır, gerçekten ciddi, hatta hatırı sayılır değil, ciddi sayıda sözel mantık ve sayısal mantık sorusu çıkıyor. Şöyle bir bakacak olursak hani minimum altı, üç, üç şeklinde çıksa maksimumda sekiz tane çıkıyor arkadaşlar ki hatta matematikte böyle bazı hani grafik vesaire soruları var ya, onların da böyle bir mantık gibi düşünebiliriz yani. Böyle diyebiliriz yani yaklaşık on tane soru çıkabiliyor diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden buranın önemi çok büyük. Sözel mantık, sayısal mantık nasıl çalışmalıyız? Ne yapmalıyız? Fulllemek için nasıl bir yöntem izleyebiliriz? Ben nasıl hiç zorlanmadan fullledim? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Tabii bu konulara geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet, öncelikle hani sözel mantık, sayısal mantık çalışmak için bir kitap gerekli mi, soru bankası kesinlikle gerekli. Çünkü nasıl ben her gün paragraf çözmenizi öneriyorsam, herkes için olmasa da zorlananlar için her gün problem çözmesini öneriyorsam, aynı şekilde bundan sonra artık şu videoyu izledikten sonra, tamam mı? Her gün ne yapacaksın? dört bağlı soru oluyor genelde. Bir sözel, bir sayısal mantıktan dörder tane soru çözeceksin. Uçmaya gerek yok. Öyle ben bir sürü çözeyim, kırk tane çözeyim, elli tane çözeyim'e gerek yok. Bak amaç burada alışkanlık kazanmak ve o soruyu rutin bir hale getirmek, tamam mı? Sınavda da sanki böyle evde çözüyormuş hissiyle çözeceksin ve çok rahat bir şekilde yapacaksın. Ben buna inanıyorum, tamam mı? Ki zaten bağlı sorular olduğu için ilkini yaptıktan sonra devamı geliyor arkadaşlar. Genelde böyle. Siz sadece o iskeleti oluşturmanız lazım. İskelet oluştu mu artık kat çıkabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Ama işte bunu oluşturmak için de pratik yapacaksın. Hani tabii internetteki bazı hocaların videolarını da izleyebilirsin ama kendin de bunu halledebilirsin. Amaç orada öncelikle bir kalıp oluşturmak. Senden istediği şeyleri genelde parça parça verir ve sen onları aşağıya tamamlarsın. Bazen bir şeyleri eksik verir. Hani olasılık şeklinde sorar. Bazen net bir şekilde cevap ister. İşte bunları da arkadaşlar zamanla oturtacaksınız. Benim size tavsiyem, yani ne kitap önerirsin hocam derseniz, benim size tavsiyem Yargı'nın e, kitaplarından alabilirsiniz. Ben Türkçe matematikte hep öneriyorum. Sayısal sözel mantıkta da alabilirsiniz. Tek kitap halinde oluyor. Onu alıp çözebilirsiniz arkadaşlar. Benim hocamın da yine kitabı fena değil. Onu da alabilirsiniz. Bu şekilde oradan her gün düzenli olarak çözebilirsiniz. Tabii şunu da soruyor olabilirsiniz. Hani sürekli hocam bunun sırrını nasıl yapacağız? Ya arkadaşlar bu birazcık pratik. Aslında tamamen pratik yani. Birazcık da değil. Çünkü hani burada adı üstünde mantık. Yani ya bunu gidip şey yapamazsınız yani böyle farklı bir şekilde, tamam ufak böyle bir iki tekniği vardır ama ya bunun için hani bir kural vesaire bir şey bilmene gerek yok. Kendin yukarıda yazan şeyi aşağıya böyle matematik diline çevirdiğinde, böyle matematik dili bile değil yani, böyle x'ler y'ler falan da yok. Sadece tablo oluşturuyorsun. Ama bak işte şunu yapmayın. Gidiyorsunuz bir hocadan dinliyorsunuz, birinden dinliyorsunuz veya bir soruda görüyorsunuz. Hemen bir tablo oluşturayım. Ya soru da belki sana tablo oluştur demiyor. Günlerden bahsediyor. Yan yana böyle günleri yazarsın.
Bu şekilde tablo oluşturmadan da yapabilirsin. Katlardan bahseder, üst üste katlar böyle hani. Yani bu tamamen pratik bir şey. Orada ne verdiğini sen anlayacaksın. Bu da zamanla oturacak. Yani soru kalıpları belirgin. Bu soru kalıplarını hallettiğiniz sürece gerek genel denemelerde olsun, gerek branş denemelerinde olsun ve önerdiğim sözel sayısal mantık soru bankalarında olsun arkadaşlar. Buralarda zamanla oturtacaksınız, tamam mı? Size tavsiyem üstüne çizmeyin, işaretlemeyin. Kitap eğer çabuk biterse döner bir daha çözersiniz. Size tekrar olur, pratik olur. Bu şekilde daha verimli bir şekilde halledebilirsiniz. Sözel mantık, sayısal mantığı yapmasam düşüncesi belki aklınıza geliyordur ama ya bu düşünceden bence uzaklaşın. Çünkü başta da söylediğim gibi bayağı bir soru çıkıyor buradan yani. Buradan gelecek soru, hatta günceli sallamayan insanlar da var. Şimdi güncelden altı soru geliyor. İşte buradan da bir sekiz soru gelse ne oldu? on dört soru arkadaşlar, on dört soru var ya, uh, neler yapar neler yani, öyle söyleyeyim ben size. on dört soruyu sen de biliyorsun neler yapacağını. O yüzden hem günceli hem sözel sayısal mantığı çok önemseyin. İkisi de güncel birazcık daha tabii artık derya deniz yani açık böyle ne olur bilmiyoruz ama sözel mantık, sayısal mantık daha kolay halledilebilecek bir bölüm, bir konu. Günceli de çalışın bir şekilde benim önerdiğim kitaplardan olsun veya işte internetteki bilgilerden veya çözdüğünüz denemelerdeki bilgilerden bilmediğiniz bir şey varsa not edin. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Günceli de burada değinmiş olayım. Çünkü artık yavaş yavaş hem bu sözel mantık, sayısal mantık, güncel vesaire bunların da artık bahsedilmesi gerekiyor bu süreçten sonra. Sözel mantık, sayısal mantık <laughs> sürekli tekrar ediyorum. Benim şöyle oldu mesela, kendi kişisel tecrübemden bahsedecek olursam, söylediğim gibi bir tane Yargı'nın kitabı vardı bende. O kitaptan ben düzenli olarak her gün çözdüm bu şekilde ki bunları son aylarda yaptım artık. Başlarda hiç dokunmuyordum sözel sayısal mantığa. Tamamen işte konu çalışıyordum zaten ve soru bankaları çıktıkça orada çözüyordum. Onun, hani direkt ona yoğunlaşmamıştım. Son aylarda böyle artık böyle yoğunlaşmaya başladım. Onda da bir kitabım vardı ve o kitabı alıp baştan sona bitirdim arkadaşlar. Ve bana gayet faydası oldu. Denemelerde çözdüğüm e, sözel sayısal mantık soruları da var. Branş denemelerinde de çıkıyor. Bu şekilde bir sürü soru gördükçe zaten soru yapısı genelde aynı olduğunu anlayacaksınız. Yani sizden istediği şeyler belli. Sadece biraz ortalığı karıştırır böyle kalabalık yapar lisansta mesela. Orta öğretimde daha kolay yapar. Bu değişir yani ama mantığı değişmiyor. Bunu anladığınız sürece ben sınavda çok rahat yapabileceğinizi düşünüyorum ki benim sınavda şöyle oldu. Benim sınav anında mesela sayısal mantık çok rahat çözdüm ben. Sözel mantık birazcık düşündürdü ama yine de hani yeterli sürede ben hallettim ki şöyle bir şey oldu ve böyle oluyor zaten. Yani ilk sen o taslağı oluşturdun mu, o şablonu oluşturdun mu, yani o temeli attın mı artık katı üstüne böyle çıkabilirsin. Yani genelde böyle olur. Çünkü bilgiyi yaptın mı artık ne yapıyorsun? İlk soruyu hallettin, ikinci soruyu üç, dört derken bitiyor. Çünkü o verdiği bilgi sen onu diline, yani o sözel sayısal mantık neyse onun diline çevirdiğinde sadece yukarıdan bak aşağı işaretle, yukarıdan bak aşağı işaretle. Ama kesinlikle bakın arkadaşlar, bu tabloyu çok iyi oluşturmanız lazım. Çünkü orada bir şey hatalı yaparsanız tüm sorular gider. Ama dediğim gibi burada siz pratik yaptıkça ben sınavda sorun yaşamayacağınızı düşünüyorum. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Merak ettiklerinizi lütfen bana yorumlarda sorun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.